Merhaba, videoma hoş geldiniz gençler. Bu videoda yine YKS süreciyle ilgili ve üniversite süreciyle ilgili bir şeyler anlatmak istiyorum. Öncelikle ben dün bir video paylaştım. Bu videomu yaklaşık 5000'den fazla kişi izlemiş, 300'den fazla beğeni olmuş ve yine 500'den fazla yorum var. Öncelikle ben bunun için çok teşekkür ediyorum. Tabii içlerinde 3-5 tane bana sinirlenen, işte hocam sana katılmıyoruz, yanlış düşünüyorsun, sığ düşünüyorsun diyenler de var. Çok saygı duyuyorum. Eleştirilere argo, küfür olmadığı sürece çok açığım. Sadece kendi fikirlerimi belirtmek istedim. Çünkü ben bu sorunları çektim, sorunları yaşadım. Genç, aynı gibi genç kardeşlerim, genç arkadaşlarım yaşasın istemediğim için hangi bölümleri okumamanız gerektiğini benim gördüğüm, yani nacizane tavsiye vermek istedim. Hepsi bu. Videomda oldukça iyi izlenmiş benim için. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Çünkü benim bu yaşıma kadar hani böyle çok fazla bir arkadaşım olmadı. Biraz yalnız bir çocukluk ve gençlik dönemi geçirdim. 25 yaşındayım ve bu yaşıma kadar hayatımın belli dönemlerinde kendimi sadece değerli hissettim. Bu da o anlardan biri oldu. Kendimi gerçekten değerli hissettim. Anlattığımı dinleyen insanların olduğunu bilmek beni çok mutlu etti. Bunun için hepinize çok teşekkür ederim. İyi ki varsınız. İnsan zor zamanlarda böyle şeyleri görünce hani bir nebze daha mutlu oluyor. Her neyse, konumuza geçelim. Şimdi gençler arasında yine çok merak edilen sorulardan biri, özellikle işte üniversiteye gidecek insanlar arasında, gençler arasında. Dün videonun altında da gördüm. Hocam işte ben şu bölümü okumak istiyorum. Boğaziçi'nde okursam bir fark eder mi? ODTÜ'de okursam yine de iş bulamaz mıyım? Biraz buna değinmek istedim. Çünkü bu konu hakkında da inanılmaz bilgi kirliliği var sosyal medyada. Şimdi gençler, şu aklınıza gelmiştir. İyi bir bölüm mü, kötü bir üniversite mi? Kötü bir üniversite mi, iyi bir bölüm mü? Hangisi daha önemli? Bölüm mü, üniversite mi? Şimdi, öncelikle bunlar tamamen benim fikrim. Her zaman önceliğiniz tercih listesi de yaparken, zaten tercih listesiyle ilgili de bir video paylaşacağım. Sıralamalar açıklandıktan sonra tercih dönemi başlayınca elimden geldiğince size o konuda da yardımcı olmaya çalışacağım. Her zaman önceliğiniz gençler iyi bir bölüm olsun. Yani iyi bir bölüme göre bir tercih, seçenek kendinize hazırlayın. Tabii ki üniversite önemli. Bakın, üniversite önemsiz demiyorum. Bir ODTÜ'de okumak, bir Boğaziçi'nde okumak, bir Bilkent'te okumak, bir Sabancı'da okumak, Koç'ta okumak çok değerli. Çünkü bu üniversiteler Türkiye'nin top üniversiteleri. Yani bunlardan daha iyisi yok Türkiye'de. Okuyabileceğiniz en iyi yerler bunlar. Ama her zaman iyi bir bölüm daha önemlidir. Çünkü sizde bölüm ömür boyu gelir. Üniversite sizin etiketiniz.
Size bir network, bir ağ, iş ağı sağlar. Kaliteli insanlarla, kaliteli çevreyle tanışırsınız. O kaliteli üniversite size yurt dışı imkanları sağlar. Bunlar amenna doğru. Ancak iyi bir bölümde okumak size iyi bir iş sağlar. Aranan insan olmak ayrı bir şey. Sizin iyi işte kaliteli insanlarla tanışıp iyi bir iş aramanız çok ayrı bir şey. Şöyle örnek vermek istiyorum, daha somutlaştırarak. Bir tarafa bir genç koyalım. Bu genç çok idealist bir genç ve Boğaziçi'nde tarih bölümünü kazandı. Biliyorsunuz Boğaziçi tarih ilk 1000'le falan alıyor. Yani çok tarih okuyabileceğiniz Türkiye'de en iyi yerlerden biri ve Koç Üniversitesi de öyle. Bir tarafta da orta düzey, hani böyle kalbur üstü diyeceğimiz bir üniversitede, İç Anadolu'da bir taşrada bir üniversite okuyor. Ve okuduğu bölümde Sözel'in en iyi bölümlerinden biri olan özel eğitim öğretmenliği. Şimdi iki genç mezun oldu. Muhtemelen Boğaziçi'nde o Koç'ta tarih okuyan arkadaşımız muhtemelen akademisyenliğe yönelmek istiyor ya da yurt dışına gitmek istiyor. Belli bir süre bunlar için çabalamak zorunda. Çünkü yurt dışına da ha deyince çıkılmıyor. Belli prosedürler var. Onları yerine getirmeniz lazım. Akademisyen olmak zira çok zor. Yüksek lisanstır, doktorasıdır ve bilim kurulu sınavlarıdır. Açılan kadroları takip etmeniz lazım. Ancak diğer tarafta ataması çok iyi bir bölüm okumuş arkadaşımız. KPSS'ye giriyor ve çok da yüksek olmayan bir puanla atanıp hemen işini eline alıyor ve mesleğe başlıyor. Mesleğe başlıyor. Burada fark şu olmalı. Her zaman iyi bir bölüm sizinle ömür boyu gelir. İyi bir üniversite etikettir. Sizin kalitenizi gösterir. Kalitenizi gösterir. Ama iyi bir bölüm size iş sağlar. Ben idealist düşünüyorum hocam. Tarih okumak istiyorum, edebiyat okumak istiyorum, sosyoloji okumak istiyorum, felsefe okumak istiyorum. Ama Boğaziçi'nde, Koç'ta, Bilkent'te okumak istiyorum. Yine de okumamalı mıyım? Eğer gerçekten hedefiniz buralarsa tarih de okunur, felsefe de okunur, sosyoloji de okunur. Ama hedefin Bilkent'se okunur, Boğaziçi ise okunur. Kalkıp da Sivas'ta, Erzurum'dur, Bitlis'tir, Van'dır, Cart'dır, Curt'tur oralarda okuyup da İlber Ortaylı olmayı beklemeyin. Akademisyen olmayı olursunuz. Olamazsınız demiyorum. Ama çok zor olursunuz. Çünkü Boğaziçi, ODTÜ'de, buralarda sosyal bilimler okuyan adamların da amacı %90 akademisyen olup yurt dışına gitmek. Ben istiyorum ki mezun olup hemen iş bulabileceğiniz, hemen devlete atanabileceğiniz bir bölüm okuyun. Çünkü devlette çalışmak, özel sektörde çalışmaktan 1000 kat daha rahat ve 1000 kat daha güvence. Çünkü ömür boyu bir güvencesi var. Yani kovulma diye bir şey yok. Böyle çok büyük bir suç işleyip şey yapın, meslekten ihraç edilmezseniz.
Onun için önceliğiniz her zaman gençler iyi bir bölüm olsun. Tabii ki bakın üniversite önemsiz demiyorum ama iyi bir bölüm sizde ömür boyu. Çünkü ya işiniz o olacak. İşiniz o olacak. İyi bir üniversite size çevre sağlar, imkan sağlar ama iyi bir bölüm size bizzat iş sağlar. Hocam benim arkamda çok maddi durumu iyi bir anne baba var. Sen merak etme. Ben ama hedefim sosyal bilimler okumak. İşte hedefim ben kendi istediğim bölümü okuyacağım. Sen karışma. Kaliteli bir üniversitede okuyacağım. Oku, ona bir şey demiyorum. Ama mezun olur olmaz ben hocam iş ekmeğimi elime alacağım. Hemen işe girmek istiyorum. Ayrı bir eve çıkacağım. Maaşım, düzenim hemen otursun diyorsan önceliğin senin iyi bir bölüm. Düşük puan, dandik bir üniversitede olsa eğer iyi bir bölümse, mesela tıp. Tıp her yerde okunur mu? Okunur. Niye? Çünkü çok kaliteli bir bölüm. Özel eğitim, sözelin en iyi bölümü. Her yerde okunur mu? Okunur. Niye? Çünkü hemen atanıyor, kaliteli bir bölüm. Ya atandıktan sonra kimse senin üniversiteni sormayacak. Onun için gençler hedefiniz öncelikle iyi bir bölüm, sonra iyi bir üniversite olsun. Önceliğiniz her zaman iyi bir bölümü kazanmak olsun. Ha, iyi bir bölümü iyi bir üniversitede okursanız o zaman zaten yaşadınız. Prime o artık hayatı VIP yaşam <laughs> yaşıyorsunuz. Ama önceliğiniz her zaman iyi bir bölüm olsun. İyi bir üniversite, iyi bir bölümden sonra. Eğer ben çok idealistim, senin o işsizlik vadeden bölümler diye anlattığım bölümlerden bir tanesini okumak istiyorum. Ama Boğaziçi'nde Koç'ta okumak istiyorum. Ailemin de maddi durumu iyi. Ben iyi bir yere de gelene kadar bana bakar diyorsanız buyurun okuyun. Ama mezun olur olmaz iş bulmak istiyorsanız önceliğiniz ataması yüksek, kaliteli bir bölüm olsun. Şimdilik diyeceklerim bu kadar gençler. Kelime hatalarım olduysa, telaffuz hatalarım olduysa özür dilerim. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.